Hepinize selam izleyiciler. Bugün sizlerle beraber Tc simülasyonu oynayacağız. Yani Tc simülasyonu oynayacağız. Bu oyunu herkes çekti, bir ben mi çekmeyeyim? Şimdi adımızı her zaman biliyorum. Şimdi bu arada herkese duyurayım, ben bir Ronaldo fanı olduğum için efsane bir isim buldum. Hı. İsmi, soyadım ise şu. Soyadımı koydum. Soyadı buldum. Ronaldo fanı 31. Ben komik mi? Biliyorum komik değil ama yani bana göre komik. Ay Mart. Bir dakika. Oğlum ben gerçek anlamda doğum günümü verdim bu videoda ama neyse. Lan dur ya, lan dur, daha doğacağımız yeri seçmedim ya. Yeni yaş. Ekran süresi. Annen ekran süresi dolduğu için baban televizyonu kapattı. Ne yapacaksın? Anne sözü dinleyen. Tamam bak babacığım de ve oyun oyna. Annenin sözünü dinle, tamam. Bak sen şu Cookie'nin dediklerine, annemin sözünü dinleyip istedi. Ya demin annem odama girdi ya. Neyse. Masada meyve suyu var. Annen yanında yok. Meyve suyu la halıya renk katma fırsatı. Ne yapacaksın? Halıya renk kat ya hani. Benilecek mi? Hani biraz hani annemiz desin ki vay çocuğum ne güzel yıka. Vay çocuğum ne güzel boyamış halıyı. Büyük esneklik. Tanıdığınız herkesi etkilemek için hangi beceriyi mükemmelleştireceğini düşünüyorsun? Hangisi? Yazma becerisi. Yapı taşı becerileri, tekerlekli diş, yazma becerisi. Büyük beceri, tamam. Yeni kardeş. Yeni kardeşin oldu. Adı Fulya Ronaldo fanı 31. <laughs> Yeni seçmedim, tamam.
Haber. Orta Doğu'da katlar yeniden dağıtılıyor. Fulya'da bilgisayar sırası. Oynamasın kendinin acında ve bilgisayarı kap. Ya oğlum kendimizin ya kendini acındır yerine şey olsa ne güzel olurdu ha böyle. 1 milyon öğrenci sıfır çekti. Ben zaten bir saate uyuyacağım. Kardeşimden bilgisayarı alım. Burada da yeniden dağıtılıyor. İlkokula başlıyorsun. Tip, devlet, seri, seviye, ilkokul, süre. Oğlum ilkokulda da süre 8 saat vermezsin lan. Normalde onun 6 saat olması gerekmiyor muydu veya 7 saat falan. Yani. Hatay şehrinde kanserin çaresi bulundu. Uzay özel ilkokuluna başladım. Tamam, hangi meyve kırmızı renktedir? Elma. Doğru cevap. Ailen herkesten üstün zekalı olduğunu anlatıyor. Kedi ile köpeğin dostluğunu görenleri şaşırtıyor. Sınavda yüksek bir puan yaparak sınıfı geçtim. Okul zorbası. Sınıfta derse başlamadan önce koridorda okulun zorbası seni itekleyip çekiyor. Ne yapacaksın? Onunla tartış. Onunla tartış. Avlanma mevsimi. Zorba ile tanıştım ve biraz darbe aldım. Ailen seni akşam yemeğine çağırıyor ve en sevdiği fast food'u soruyor. KFC, McDonald's, Pizza Hut. Ben KFC, aga ben KFC fanıyım mı? Bak ben bütün yemekleri severim. Ben yemek seçmem ama aga KFC benim için en lezzetli şeydir KFC. Bir kere yemiştik lan. Oğlum şu an benim yaşıma gelmekte. Rumba'nın maya. Hangi ülke Asya kıtasında yer almaz? Çin. Çok zor bir soru ya. Kopya çektik diyeceğim de. Şimdi reklam izlemek istemiyorum. Çin, Hindistan, Meksika. Ben çok zor soru lan. Çin diyeceğim. Oğlum bir şey diyeyim mi? Oha lan oğlum şu an benim yaşıma geldik ya bak şu benim yaşım. Yaşım. Oğlum şu an oha lan aynı benim yaşıma geldik ya arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Şu an ve bu arada arkadaşlar bilmeyenler için benim yaşım 10 yani anlayacağınız ben tam olarak bir 10 yaşındayım. Yani tam olarak anlayacağınız yani ben bir... Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Burada arkadaşlar herkesin açıklıyorum, ben tam olarak doğru bir şekilde tam olarak 10 yaşındayım. Tamam neyse. Bir dik üçgenin iki kenarı 4 cm ve 4 cm hipotenüs kaç km'dir? Ya, interneti kapatmayı unutmuşum. Kapat. Tamam kapat, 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 kapat. Tamam. Üçgenin iki kenarı kam ise hep. Oha oğlum. Yo ama. Oha oğlum, salladım tuttu lan. Oha. Şimdi oğlum salladım. Oğlum bir şey mi? Oğlum harbi yes lan. Oğlum harbiden. Oğlum harbiden bir şey değil mi? Oha oğlum salladım tuttu lan. Kafamdan salladım tuttu işte. Hem vücudu kaç yemekten oluşur? Yanlış. Dışarıda arkadaşların takılırken baban geç oldu eve gel dedi. Saat 5. Ne yapacaksın? Benim eve dönüş saatim. Kesin babamızdan dayak yiyeceğiz. Bunu dediğimiz için kesin babamızdan bir dayak yeriz ama. Neyse eve dön, kendimize kulübe seçmeliyiz. Tarihsel olarak hangi dönem orta çağından yeni dünyanın keşfetine kadar olan süreç ifade eder? Rönesans, Antik Çağ. Hangi dönem Orta Çağ'dan yeni dünyanın keşfine Rönesans. Liseye başlıyorsun. Okul Mete Keskin Lisesi. Okul dansı. İlk okul dansına gitme zamanı sınıfında birine ilgi duyuyorsun. Sır bana göre değil. Selin'in dansa gelmesini iste. Tek başına git ya. Utangaç çocuk. Oğlum. Mideni doldur. Egzersiz. Evde basit egzersizler yapın arkadaşlar. Zaten bunu her haftada bir iki kez duş al. Ucuz kıyafet. Normal kıyafetler ya da ucuz giy. Yani resim kursu, satranç kursu. Yaptık. Oğlum görünüm karakterimiz yerlere düştü lan.
Yolda yürürken bir sırt çantası buldun. Ne yapacaksın? O artık benim. Onu gibi yürümeye devam et. Bana ne? Düşük görünüş. Annen iyi görünmüyorsun. Bir şeyler yapsan iyi olur. Yürü spor salonu. Wow, spor insanı yücelt. Spor insanı her zaman yemek sepeti kapında. Anandaysa ananın senin ben vereceğin reklamı yeter lan, bıktım reklamlardan ya. Okula geç kalma. Sabahın senin ben vereceğin reklamı kim? Sabahın erken saatlerinde kalktın ama bir şekilde geç kaldın. Ne yapacaksın? Kaçarım. Kaçarım aga. Başlarım senin okuluna. Okulunu seçenek. Boş oy ya. Boş oyat. Hiç. Zorunlu eğitim bitti. Şimdi ne yapacaksın? Üniversiteye git. Siteye devam. İş bul ya. Yürüyüş. Spor salonu tamam. Oğlum ne alaka zaten? Güvenlik görevlisi. Sağlığın bu iş için yetersiz. Kurye. Bu iş için ehliyet almalısın. Dilenci. Dilenci olmak istiyor musun? İş dilenci. Aylık ücret, haftalık çalışma vazgeç. Bekçi. Kasiyer. Görünüm. Bu iş için yetersiz. Siz. Anam ne yapacağız biz birader? Kapkaççı ne demek bilmiyorum. Wow, dilencilikte iyi para var ama olmaz. Arkadaşlar dilenci olun bak, güzel paralar kazanırsınız. Arkadaşlar hepinize tavsiyem var. Dilenci olun, güzel paralar kazanırsınız. Manav olmak istiyor musun? Aynen. Olur. Manav olmak çok güzel bir şey aslında. Görünüm biraz yükseltmemiz gerek zaten. Hava çok güzel ve sen dışarı çıkmak istiyorsun ama annen çok hava çok güzel tamam da temizlik. Bir dakika susadım ya. Neyse annem getirir.
Ya ne bağırıp?
Heh, tamam. Annemden su istedim, getirdi. Yani dışarıya çık ya. Terlik geliyor. Ya görünümümüz niye bu kadar düştü ya? İddia oyna. Bu akşam derbi var, derbi var. İçinde ne yapacaksın? İddia oyna, maça git. Maça git. Oğlum görünüm niye bu kadar düştü lan?
Şeyler yapsan iyi olur dedi. Meditasyon yap, masaj yap, yürüyüş. Yürüyüş. Gezin. 15 dakika. Görünüm biraz yükseldi gibi. Fazla mesai. Yöneticin sana yaklaşıyor ve sana haftada 3 saat daha mesai yap başlamanı söylüyor. Kabul et. Oğlum biz niye bu kadar üzgünüz? Görünüm düştü, sağlık düştü. Bu ne yani? Tabii ki de götür. Kardeşin onu kelebek yakalamaya götürmeni istiyor. Tabii ki de götüreceğim. Şu an meşgulüm. Meditasyon yap. Keşke doktora git olsa. Yeni tanıştığın arkadaşınla oturup sana Wednesday izledin mi? Popüler bu arada dedi. Ne yapacaktı? Tabii izledim. Ya bizim ne oluyor? Öleceğiz herhalde biz bu gidişte. Bugün 18 Haziran Uluslararası Piknik Günü. Ne yapacaksın? Mangal seminer pikniği. Yeni hayat. Bu sefer isim ne olsun? Deli Nuri. Deli Nuri 30. Deli Nuri. Nuri. <laughs> Deli Nuri 31. Oğlum ben kafayı yemiş. Oğlum ben neden bu kadar yedim? Oğlum ben kafayı yedim mi? Belki kafayı yemiş olabilirim biraz. Mart. Afyonkarahisar. Bu arada Afyon abi bir şey, bu arada arkadaşlar herkes bilsin ki ben daha gerçek anlamda Afyonkarahisarlıyım. Deli Nuri, Deli Nuri 31. <laughs> Bebek yeni yaş. Büyük yazma becerisi. Ben direkt seçip giriyorum.
Ona vur. Kayboldun. Pazarda gelirken kayboldun. Anneni ararken iri saçlı, renkli bir kadın yatağını seni almaya çalışıyor. Ona vur. Almasına izin ver. Çığlık at. Ona vur. Garip bir kadının çim dikleyip kaçtın. Oğlum çimdiklemek ne ya? Bari bir yumruk atsaydın birader sen de yani. Yeni kardeş bana ne? Ananın senin ben vereceğin reklamı sikeyim. Ananı avradını yeter lan, reklam var mı? Orospu çocuğu. Siktiğimin reklamını ver. Yeter. Demin kafayı yedim çünkü yeter. Siktiğimin reklam vermesin olmayacak ya. Kimden bu reklamın sahibi? Öldürmek istiyorum onu. Böyle gece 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 oldu ama aşırı derecede huzursuz ve tamamen uyanıksın. Zaten iki kez yatağa girdin ve ne yapacaksın? Kalk bir oyun oyna. Kalk bir oyun oyna biraz. Tık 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 tık. Oyun oyna. Parkta salıncak sırası bekliyorsun ve sıra bir türlü sana döverek kaldırır. Bak bu bizim karakterimizi yükseltebilir. Islak çalış. Bu gece sen uyurken kardeşlerin senin uyanmadan kalk ve üstünü değiştir. Ağlamaya başla. Bu gece bir kardeşlerini ziyaret zamanı. Baban sana beyinsiz dedi. Beni ona hakaret et. Sağlığımız niye düştü acaba bunu deyince? <laughs> Sen de kardeşin horlaman konusunda husamet için ona saldır. Aparkat. Kafatası. Deli Nur, Deli Nur. Oğlum ben niye? Bir dakika oğlum, ben neden kızım lan? Bir dakika oğlum, ben erkek seçmiştim ama. Neyse. Bir dakika oğlum lan biz kızız. Lan ben erkek, lan ben erkeği sanıyordum. Kafamın duvarlarını vurmak istiyorum. Yetenek merkezinde bir çocuk yetenek şovunda performans sergilemeye davet edildin. Ne yapacaksın? Bir fıkra anlat. Break dansı. Oh yeah, oh yeah. Hangi element periyodik tablo F ile F flor La ben ne bileyim acaba? Ne bileyim ben? Okula geç kalma. Sabahın erken saatlerinde kalktın ama bir şekilde geç kaldın. Ne yapacaksın? Özür dilerim ve sınıfa kaçarım. Her zaman kötü kararları alacağım. Olarak dönem hangi dönem orta çağından yeni dünyanın keşfetine kadar olan süreç.
Haykazlık. Lise. Direkt. Oğlum şu an biz erkek miyiz? Oğlum biz erkek miyiz lan? Erkek gibi duruyoruz şu an. Ben nasıl para kazandım dürüstüm? Oynarken bulaşık makinesini kırdın. Ne yapacaksın? Kırdığını ifade kırdığını inkar et. İtiraf et. Mideni doldur. Lezzetli ama bir şey ucuz. Lezzetli ama sağlıksız mı? Olur. Evde basit egzersizler. Haftada bir iki kez duş al. Haftada bir iki kez duş al belki. Normal kıyafetler. Satranç kursu. Doldu. Hayatım güzel gidiyor galiba. Bugün dolunay arınmak istediğin şeyleri bir kağıda yazabilir ve kağıdı yırtarak veya oyun mağazası. Video oyun mağazasında 4'ün 4 için Minecraft, Fortnite, Call of Duty. Fortnite, Call of Duty ya. Liber oltayla üniversiteye devam iş bu. Kişiler planlarını karşılamıyor. Yani oğlum nasıl oluyor ya bu? Kapkaççı. <laughs> Dilenci kurye kasiyer. Evet. Biz zaten dilenci olmayı hak ediyoruz şu an. Oğlum oha lan benden şu an yaşımız kat kat. Şu reklam verme, siktir git. Siktir reklamını verme lan yeter. Bir daha reklam ver. O reklamı sana senin bir yerden bahaneler. Güneşe gitmek istemiyorsan hasta numarası yap. Kendi maçı var.
Kardeşim sağlığın kötü gidiyor. Yürüyüş yap, meditasyon yap. Meditasyon yap. Hiçbir şey yapma da kendimizi öldürmeye çalışacağız. Ciddi senin olduğun eğlenceli bir parti düzenlemek istiyorsun. Hangisini seçeceksin ki? Kendimi öldürmeye çalışacağım. Tek isteğim şu an kendimi öldürmek. Kendimizi öldürmeye çalışacağız hadi. Tek isteğim kendimi öldürmek. Aha, kendimizi öldürmeyi başardık. Video çok uzun oldu çünkü.